Herkese merhabalar.
Listen to me, Steve.
Michael'ın ikizini bulup da video çektiğimiz oyunun ardından bu görevi de video eşliğinde tamamlayayım dedim.
No wisecracks, got it? No fucking cliches. We're fighting for the freedom of the people today. Don't lecture me on patriotism. You've been living outside the system too long.
Yani 6-7 senelik bir oyun olduğu için çok fazla videosu peşinde değilim aslında.
Social responsibility's a joke to you. So maybe I redeem myself, get killed in the process, huh?
Çünkü zaten oynadım bir iki sefer
Animal bullshit.
No one is dying on my watch. Not even the burnout bank robber with temper issues and nothing to live for.
ilk çıktığı zamanlarda.
A hero's death is too good for you. You'll die the ignominy you deserve. Oh, thank God. Fate shall carry me safe through these selfless acts of charity.
This is the bay. We can get in through the discharge.
Evet. Şimdi sarı noktanın üzerine geldik. Dalış yapacağız. Burada bir laboratuvar var. Oraya gireceğiz. Bir gaz var. Terörist eylemde kullanmayı düşünülen. Onu alacağız, kaçacağız. Şimdi baştan sona aşağı yukarı bu 50. bölüm falan 48 olabilir.
There'll be a crate over the outlet.
Baştan sona şimdi anlatmayacağım ama konular hep birbiriyle alakalı, bağlı.
Townley, you've got the cutter. When we get there, go to work punching through.
Bundan önce yaptığımız görevler bunlar.
Roger that.
Evet, şimdi kapıya geldik.
Okay. The hydro cutter on the grill.
Şimdi burada
That's burning at over 3,500 degrees. Yeah, thanks for the science lesson.
hızlıca
Can I keep this for the next month I hit?
sağ alt köşede görüyorsunuz.
That gas won't last forever, so cut smart.
O gaz bitmeden bu işlemi yetiştirmeliyiz arkadaşlar. 2.
So, you got any more little instruction manual? Thought you'd want some intel on the equipment we sourced using your hard-won funds. Ha! I figured it was all gonna go in a wardrobe full of windbreakers. Oh, and maybe some nipple clamps.
Yarıdan fazlasını hallettik. Gazımız da neredeyse yarım. Çok az kaldı. Hadi. Evet.
That should do it.
Şimdi bir müddet yüzeceğiz arkadaşlar. Laboratuvara girene kadar.
All right, we go down the vent, find the access point.
Evet. Laboratuvara gir diyor.
You sure this thing comes out where you think it does? The intel is good. We're 100 yards out. Ah, feel like I'm giving a colonoscopy to the Statue of Happiness. Nice change from being up Trevor Phillips' ass all day. You feel that? Water's getting warmer. You wet your pants, Davey? This is a cooling tunnel. Of course it's getting warmer. No one urinated. I know for a fact that that ain't true. The problem with this job is I only get to know the criminals who are themselves caught. Yeah, only I wasn't caught, remember? I turned myself in. He makes a point. That makes you doubly dumb.
Yanaşmış olmalıyız artık arkadaşlar.
Keep swimming, Michael.
Toweling, keep on moving.
Final turbine. Nearly there. That's an air pocket. Take it up to the surface, people.
Swim over to the ladder.
Ve suyun üstüne çıktık. Merdivenden yukarı çıkıyoruz şimdi. Şeyimiz hala yanıyor. Buraları birazcık hızlandırıyorum.
Bank robber, phaser to Dave, you're on point.
Evet, elimizde bir elektrikli silah var.
I'm leading from the rear. Move it!
Sessiz olmak için elimizden geleni yapacağız. Son dakikaya kadar.
You, don't be a hero. Drop your weapon. Yo, who are you? Zap, zap. Pronto, Mike.
Evet.
Okay. Yo, here's the elevator. So what exactly does a neurotoxin look like? You're on a need-to-know basis, bank robber. Shut it. Elevator coming.
Burayı kim açıyor?
Body on board. Stay vigilant.
Heh, kendisi geldi.
Collect the flight card.
Onu da hallettik. Güvenlik kartını al diyor. Aldık.
How you feel about this? Eyes right. Stay on top of this.
İlerleyelim yine. Burada birisi var.
Clear. Let's go. Two lab geeks. Gotta deal with them.
Laboratuvar çalışanlarını
We gotta keep moving. Corridor goes around to the left.
Oğlum ben içeride mi kaldım?
Come on, push through.
Geldim. Kim o? Önden giden kim? Steve mi?
Behind the wall.
Hangisi?
Security details out to the back. Team incoming. Make a call.
Bunların geçmesini bekledik. Temiz. İlerliyoruz.
Here's the card of that swiper.
Evet, demin profesörden aldığımız
Rat rat in with the toxin. Let's do this.
kartla geçtik. Burası nasıl açılacaktı? Herhalde bu. Galiba şimdi açılmıyor herhalde burası ya.
Locking mechanism is triggered from the inside.
Arkadaşlarım anımsamaya çalışıyorum. Hem oynuyoruz.
I got this.
Bu az sonra açılacak galiba. Şimdi başka birisi... Evet, başka birisi geliyor. Evet, hatırladım. Bak birisi daha geliyor burada.
You! Hands up! We dropped your buddy. Now open the door before we blow it and drop you.
Aç bakalım dostum burayı. Aç aç aç.
Special agent at the door.
Şimdi içeri geldik. Evet, peşinde olduğumuz bu arkadaşlar.
Me? The most dangerous man in the country.
Şimdi Michael açıyor, alıyor tüpü.
I'm also the most shit scared. Oh, man.
Evet.
Thank you, federal government.
Evet. Şimdi artık muhtemelen
Damn it. We need to get the nerve agent into a refrigeration unit.
ateşli silahlara burada başlıyorduk.
It's gonna get heavy here. Use a real gun. Don't sit there. Bring it to them.
Caps Lock'la özel gücümüzü kullanabiliyoruz.
Be here either.
Böyle bir ağır çekimi alıyor Michael, biliyorsunuz şeyi. Şu ana kadar pek bir yere almadık.
Another guard. Poor bastard. Left up here. Push for the exit. Corridor goes around to the left.
Oo, burada bir sürü insan var.
You hit me in the wrong place and we're all fucked.
Şöyle bir torpil yapalım kendimize.
Let's go, let's go. Hey, you work for the wrong
Çok da bir işe yaramadı galiba.
government.
Bunlar temiz. Arkadaşlar artık cümle alem biliyor kaçtığımızı. Bu bizi vurdu işte.
You chose the wrong line of work. And we go.
Bunlar ne? Çıldırmış maymunlar var. Bizimkiler herhalde kafeslerini mi açtılar?
Reinforcements should be arriving. Wouldn't be surprised if they have the whole county on lockdown.
Oyalanmaya gerek yok.
Just what I need. I got a nerve fucking agent in my pocket and a battalion of soldiers on my ass.
Şimdi roket zamanı bebeğim.
Sorry, we gotta go.
Oo, yapmamam. Kaçıracağımız şeyi vurduk arkadaşlar.
You chose the wrong line of work.
Arkadaşlar oyunu en başa kadar geri attı. Kaçışa başladığımız yere kadar. Bu sefer temkinliyim, oraya artık şey yapmıyorum.
I'm so sorry.
Nereden çıktın be adam? Bizim adam
Do it! Let's go!
ilerlemiyor arkadaşlar. Tamam, şimdi şey yaptık.
Get the agent in the refrigeration unit. He's over in that container. Come on.
Şimdi konteynere gidiyoruz. Aldığımız az önceki gazı buraya yerleştireceğiz. Kaçırmak için.
Here we go.
Geldi. Şimdi dikkatlice buraya koyuyor.
Before the snow bites. Okay, steady. Just as I was getting used to having the apocalypse in my pocket.
Sakin ol.
There you go.
Evet.
Is on its way. Good. Get this thing ready.
Şimdi muhtemelen hatırladı. Evet.
Get ready.
Helikopter göründü. Helikopter varsa Trevor var demektir.
Can't believe they spent the cash from the Paleto job on this chopper.
Şimdi Trevor olduk.
It's a flying pig rig.
And we need a flying big rig right now.
Şu hassas yanaşma görevlerini hiç sevmiyorum arkadaşlar. Neyse şimdi başlayacağız madem. İşte atlamayalım.
I'm just a couple clicks out. Is the package ready?
The container!
Yanaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Bring it down! Easy does it! Line it up with the loading bay! Easy! Easy! You're doing good!
Evet.
We missed the window. Agency response team's already in the building. It's never too late. We're going. Let's go. It's too risky, Bandito. Now, you know what? If you're done puking up excuses, how about we come up with a solution? Okay. All right, yeah, you go.
Evet, problem var.
I'll take cover. Fuck, fine by me. And the dead bodies. I'm lucky I'm not one of them.
Evet, bizim kaçmamız için kendisi de bir ajan olan Steve'di galiba. Kendisini feda ediyor burada.
Oh, by me, special agent, I got this covered. It's
Evet, neyse burayı atlayalım.
Time to go. Bring us up.
Hızlıca buradan uzaklaşıyoruz arkadaşlar.
What happened back there? Where's Agent Haines? Don't tell me
Bakalım ne kadar mesafe var. Çok değilmiş.
we suffered casualties.
Only self-inflicted ones. Fucking guy shot himself so he could pass as a double agent.
Ah, maybe they'll debrief him with a 12-inch aluminum flashlight. Haines took the easy from the agency response team. I think Franklin's the one taking the easy way. Guy's got his feet up in an aircraft hangar.
Burada da kargomuzu bekleyen bir tır olacak.
Let's just get to the airport so we can finish this bullshit.
When you drop us, I'll take the nerve agent.
Yine kargo yolunun üzerine koyacağız.
Mr. Phillips, can I trust you to dispose of the chopper? I got more important things to worry about messing around with this stupid chopper. Like things that actually mean something.
Şöyle
Not made of made of enemies.
yavaştan alçalmaya başlayalım artık.
Matters of the heart. Is he fucking with me?
Evet, tır orada arkadaşlar, görenler gördü.
Probably not.
Bakalım kaç denemeye koyacağız bunu. Yani giderken güzel gidiyoruz da bu pratik hareketlerde çok da kolaylık sağlamıyor. Alçal. Aa, kaçtı. Hazır E'ye bassaydık orada ne güzel bırakıyordu paketi.
Şimdi şöyle alçak uçuşta tekrar yanaşacağım oraya doğru. Evet, evet. Git, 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 git. Evet arkadaşlar. Çok da zorlanmadık. Şimdi helikopterimizi şöyle park edelim. Dev bir kargo helikopteri indik. Bu görevimiz burada tamamlanıyor.
Hey, Frank. Scratch, man.
Franklin de
Some chemical weapon in there, right? If it even is a chemical weapon, hell, it could be shaving cream for all I know.
tırda.
By the way, next time you're getting wet.
Burayı atladık. Şimdi ufak bir görevimiz daha var. Evet, doğru, hatırladığım gibi.
I had a wonderful time, Trevor. But we both know I never go to my house.
Şimdi ileri geçmiş bölümlerde Trevor bir kadın kaçırmıştı. O adamla da adamın karısını kaçırdılar. Başları beladaydı. Şimdi geçtiğimiz bölümlerde
You have a great pain inside you, but you are a beautiful man.
gereğini yaptılar. Şimdi karısını da teslim edecekler götürüp. Aralarındaki anlaşmazlık çözülmüş olacak.
You have a beautiful way of words.
Hızlıca bunu da
Sorry, everyone I love is bad.
tamamlayalım. Çok bir mesafe yok arkadaşlar.
I am not a
Ardından bölümü ve görevi tamamlamış olacağız.
I am going home.
Treat you.
I know. No.
Çiftlik evine gidiyoruz. Fuente Blanca. Arkadaşlar normalde atlardım ben bunu.
No.
Bekle diyor.
You better treat her right, man! I will, amigo! Otherwise, the other ear. More. The way I see things, you and me and Michael, we were friends now. Good friends.
Such good friends that we will make a great effort to cover That's fucking perfect.
Evet, anlaşmazlıkları artık çözüldü.
Thank Michael for the tattoo. It is exquisite. Yeah. Yeah, I will.
Arkadaşlar, oyunu izleyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir oyunda, başka bir bölümde görüşmek üzere. Burada noktalıyorum.